Nurhan Hanım Ormus demir kullanıyorum demiş. Ormus demir. Ormus demir. Kansızlık problemim yok artık. Saçlarım çok cansızdı. Saçlarım çok cansızdı. Gürleşti. Doktora gittim. Her zaman kansızlık var derdi. Şimdi hiçbir şey demedi. Çok güzel sonuçlar elde ettim. Ormus demir sayesinde. Şimdi <clears throat> dünyada 2 milyar insanda kansızlık sorunu var. 2 milyar. 2 milyar. Demir hapı alıyor vatandaş. Bulantı, kusma ve yapıyor, halsizlik yapıyor, yorgunluk, bitkinlik, konsantrasyon zafiyeti, çeşit çeşit sorunlar çıkıyor. Kullanamıyor demir hapı. Demir iğnesi oluyor, alerjiye sebep oluyor vesaire vesaire. Dediler ki bana demirle ilgili bir çalışma yapar mısın? O dedim, ben yaptım da 5 yıl önce rafta unuttum. Unutmuşum. Ormus demir yapmışım 5 yıl önce unutmuşum. Dedim tabii tabii tabii. Güçlendirdik, değiştirdik, dönüştürdük, hemen ürettik. Ormus demir. Bu bir beyefendi Cem Bey Amerika'dan iyonik demir alıyor. Sipariş veriyor. Yani su gibi bir şey. Bir de etkisi de yok yani o kadar. Dedi ki ben inanıyorum siz daha iyisini yaparsınız. Amerika'dan pandemiden dolayı getiremiyorum. Dedim ki monoatomini yaparız biz. Monoatomik. Demir eksikliği olursa ne olur? Kansızlık olur. Kansızlık olursa halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, işine konsantre olama, işini yapamama vesaire vesaire çeşit çeşit sorunlar çıkar demir eksikliği. Bağışıklık sistemi çöker vesaire birçok sorun ortaya çıkar. Günde 3 defa yarım çay kaşığı aldı mı bitti gitti. Ormus demir. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal.